Evet değerli izleyiciler merhaba. Bugün neredeyiz? Gene Kestel'deyiz. Engin abinin kümesindeyiz. Kimler var yanımızda? Eyüp abi burada, abimiz burada, Onur burada. Öncelikle Engin abi bizi kabul ettiğin için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim kardeşim.
Abi her şey için çok sağ ol. Engin abi kuşlarımız var burada. Neler var? Neler cinslerimiz? Dönek kuşum bakıyorsun abi. Uçum kuşumuzu bize anlatır mısın? İzleyicilerimiz de bilsin. Acaba buradan onlara da sesleniyorum ben. Takip etmeyi unutmuyorsunuz. Beğeni basmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Sıcak muhabbet başlıyor.
Evet. Öncelikle selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Biz bu kuşlar paçalı kuşlar, macir selani diye tabir edilen kuşlardan bunlar. Bunların özelliği yavruluğundan uçtuktan sonra önce sıkması, sonra baş baş tabir ettiğimiz, sonra işte örmeli dediğimiz, sonra da dönüşe girme kapasitesi olacak kuşlara dönüşe girip sonlandırıyoruz. Biz bunlarda. Bunların <laughs> başka da tabii bütün hepsi böyle çıkmıyor. Yani çok iyi kuşlar da çıkıyor. Arada tabii iyi çıkarken de kötü kuşlar da bunları <laughs> yeni başlayan arkadaşlarla eğitimi oradan başlıyoruz. Önce iyisini verilmiyor. Yani uçurmasını öğrenecek. Ondan sonra uçurmayı öğrendikten sonra tabii yavrulardan verip o arkadaşlar da gençlere ön ayak olmaya çalışıyoruz. Baktığımız kuşlar işte bu tip kuşlardan yerde gezdikleri gibi. Kümesleri böyle olması lazım. Genelde bu kuşlar yer olması lazım. Yerde bakılması lazım. Terasta da bakılabilir ama terasta sıkıntı oluyor. Toplum orada bu iş seyredilirse güzel. Hani paylaşılırsa güzel oluyor. Terasta tabii ki insanları rahatsız ettiğimizden dolayı çok rağbet görmüyor. Genelde böyle bahçe ortamı, havadar güzel yerlerde bakılması uygundur bu kuşlar için. Söyleyeceklerimiz bu kadar. Arkadaşım eski kuşçulardan, üreticilerdendir kendisi.
Evet Eyüp abi de burada. Evet. Eyüp abi sen ne diyorsun? Gençlere önerir misin Selanik kuşunu? Ne yapalım abi? Selanik nasıl bakılır?
Gençlere aslında bu sporu önermiyoruz. Çünkü boş vakit geçirmekten başka bir iş değil.
Bu bir kesin bir gerçek. 6 yaşından beri bununla uğraşıyoruz. İyisiyle kötüsüyle. Yani bir gençlerin spor dalında ya da bir kültürel etkinliklere katılmasını tercih ederim ben kendi nazarımda. Hani biz bunu kötü demiyoruz. Ama kötü yola bulaşmaktansa uyuşturucuya ya da herhangi bir kötü maksatlı bir işlere bulaşmaktansa tabii ki bunu öneriyoruz. Saygı sevgi çerçevesinde değerli arkadaşlarımızla yapıldığı sürece gerçekten güzel bir şey. Onun haricinde de kârı var mı? Tabii ki var. Burada bu sürü insanın bir araya gelmesinde, yani atıyorum mesela doktorundan tut, çöpçüsüne tut, mühendisinden tut, işte falanca kişisine kadar herkesin kaynaşmasını sağlıyor. Bir araya getirmesini sağlıyor. Ekseri pazar günleri olsun. Hafta tatillerinde olsun. Hesap edin, bizi koronavirüs bile durduramadı bu etkinlik üzerinde. Neden? Bu bir hastalık. Yani virüsten de büyük bir hastalık.
Evet.
İşin gerçeği bu yani. 6 yaşından beri biz bu hastalığı yenemedik. Bak virüs bitti. Biz hala aynı virüsün içinde tebelleşip duruyoruz. Dediğim gibi uyuşturucuya bulaşmasındansa gençlerin bu işe bulaşmaları değerli insanlarla, hırsızlarla ya da uğursuzlarla değil, değerli böyle kaliteli insanlarla takılmasını tercih ederim. Başka da sözüm yok yani.
Abi kaç yıl oldu kuşçulukla uğraşalı? Aşağı yukarı.
6 yaşından beri.
Yani 6 yaşın, yani 40 senesi
40 sene.
40
var ya.
40 senedir, evet.
senedir bir fil ya böyle ilkokula
40 senedir.
Şimdi evet.
başlamadık ikimiz, Engin kardeşimizle ikimiz kuş vardı, hala var.
Maşallah Kestel'i geziyoruz. İlk Kestel'den başladık. Kestel'de aşağı yukarı 40-50 senedir kuşçulukla uğraşıyorsunuz. Sizler de aynı.
Evet.
Gezdiğim abiler de aynı. Maşallah diyorum. Peki Selanik kuşunu nasıl anlatırsınız abi?
Bu işte iyi olan, anlatımı iyi olan kardeşimiz Yusuf var. Ona sözü bırakırsak daha iyi olur bence. Buyurun Yusuf Bey. Size.
Nereden çıktığını falan anlat yani kuşu.
Kuşlarımızın özü Makedonya'dan gelme. Ya Macir Selanik derler ya da Paçalı Dönek derler. Makedonya'dan göçen büyüklerimiz kuşları oradan getirdiler. Bizler de onlarda görerek bunu edindik, sahip olduk. Ben sadece yeni bakacak meraklı arkadaşlara, genç nesile şunu söylüyorum. Irk baksınlar. Çok fazla kuşları çapraz yapmasınlar. Çünkü çok deneniyor. Özellikle İzmir bölgesinde bu kuşlarla paçasızları kırıp bunlar hakkında deneme yapıyorlar.
Evet.
Pek olumlu bir şeyler görmedik. Seyrettik. 3 gün 5 gün uymuyor. Kan uymuyor sonuçta. Arkadaşlarımız bu kuşun kendi ırkına bakarlarsa, direkt ırkına bakarlarsa daha iyi verim alırlar, daha iyi sonuç alırlar. Diyeceğim bu yani, meraklı olsunlar, heves etsinler ama disiplini elden bırakmasınlar. Çünkü bu kuşun bir özelliği her gün ilgilenip uçurmak zorundasın.
Evet. Çok teşekkür ediyorum abi. Yani şunu anlıyorum. Selanik kuşunda iyi bir kuşu anlamamız için uçurmamız gerekiyor ilk önce.
Şart.
Tabii ki.
Şart.
Ustalarım buradayken sorayım.
Evet, o şart. Kesinlikle.
Tabii ki.
Uçurması şart.
Gençler uçuracaksınız. Uçurduktan sonra Selanik kuşunu anlarsınız diyor ustalarımız. Buradan tekrar sesleniyorum.
Tavsiye ettiniz gençlere. Irk baksınlar diyorsunuz. Ustalar buradan size sesleniyor arkadaşlar. Irk bakın. Fazla çaprazlama yapmayın. Selanik kuşunda uçmadan anlayamazsınız. Engin abi burada, Yusuf abim burada, Eyüp abim burada. Her şey için çok teşekkür ediyorum Engin abi.
Biz teşekkür ederiz. Söz
Biz teşekkür ederiz her
Bilgileriniz için
hakkı verdiğiniz için.
şey için.
çok sağ olun. Güzel muhabbetti. Gezgin Volkan, Volkan'ın günlüğünde arkadaşlar. Beğenmede kalın, abone kalın. Teşekkür ediyorum. İyi günler.
Herkese çok çok selamlar.
İyi günler. Hayırlı günler.